Gördükçe arada yine söyleyeceğim bütün diğer sayın misafirleri. Önce hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Eskişehir'imiz bugün bir güzel esere daha kavuşuyor. Odun, baz- odun pazarı demek geldi içimden. Odun pazarımız bir güzel esere daha kavuşuyor. Önce Eskişehir Ticaret Odası'na çok teşekkür ediyorum. Bu güzel eseri şehrimize kazandırdıkları için. Gerçekten Ticaret Odası'nın misyonuna da yakışan bir müze oldu. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında imzalanan bir protokol var ve o protokol gereğince müzeler artık aynı zamanda eğitim alanları olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla bugün burada aynı zamanda bir eğitim alanı da açmış oluyoruz. Bütün müzelerimiz, öğren yerlerimiz eğitim yeri ama özellikle bu müze zannediyorum çocuklarımızın tarihe bakışına da gözden geçirmemizi gerektirecek bir işlev yüklenecek. Çünkü biz bugüne kadar tarih deyince hep olağanüstü kahramanlıkların anlatıldığı bir tarih anlayışın içinden geliyoruz. Evet, onlara da çok şey borçluyuz. O kahramanlarımıza da çok şeyler borçluyuz. Ama bir de daha geri planda kalan ama hayatın dokusunu örgüleyen sessiz kahramanlar var. Ticaret erbabı, sanayi erbabı gibi. Nitekim onların tarih, onların üzerine kurgulanmış olan tarih anlayışı da var biliyorsunuz. Braudel'in meşhur tarih anlayışı. Yani her şey savaş meydanlarında olup bitmiyor. Arkada Barış Pirhasan'ın Tarih Kötüdür kitabında, şiir kitabında bir mısrada da dile getirdiği gibi arka planda ticaret ve rüzgar. İşte bu müze onu anlatıyor. O bakımdan güzel bir kazanım oldu Eskişehir'imiz için. Size çok teşekkür ediyorum. Eskişehir gittikçe bu tür kültürel alanlar bakımından zenginleşiyor. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımız saydı zaten. İnşallah daha da fazlası olacak. Ben özellikle bu vesileyle Erol Tabanca ve Cem Siyahi'ye de Eskişehir'imize, Odun Pazarımıza kazandıracağı o güzel müze için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten başkanın da söylediği gibi belki sadece binasını görmek için bile insanlar buraya gelecekler. Çünkü çok orijinal bir bina tasarımı var e, mimarın. Bir de gençlerimiz için özellikle hatırlatmak istiyorum.
Sazova'da Anadolu Üniversitesi Bilim Kültür Merkezi'nde, kubbeli binada Türk Musikisi Çalgıları Müzesi açıldı. Ee, orayı da ziyaret ederseniz özellikle müziğe ilgi duyanlar, sanat tarihimize ilgi duyanlar açısından orada çok güzel bir koleksiyon oluştu. Onun için de Anadolu Üniversitemize ayrıca çok teşekkür ederim. Hemen onun iki odasında da bir matematik odası var. Küçük matematik müzesi diyebileceğimiz, matematik tarihimizle ilgili çok güzel unsurların yer aldığı, parçaların yer aldığı bir müze. Dolayısıyla Eskişehir eğitim alanları bakımından, kültür alanları bakımından çok şükür Anadolu'nun parlayan şehirlerinden biri. Daha da iyi olacak inşallah. Bu müzeyi gerçekleştirmede katkısı olan herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar konuştuk ettik. Merak ediyorsunuz ya ne var içeride? Girelim görelim, bırakın konuşmayı da biz içeriye girelim. Tamam, böyle yapalım. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Alakalı tüm bilgileri almak e, durumu var burada. Şimdi burada o dönem itibariyle kullanılan fotoğraf makineleri, radyolar, e, pasitler. Hocam şu Evet. Sayın Bakan, özellikle burada devrimle alakalı ve kadınla alakalı e, yani tabii arabayı buraya getirme şansımız yok.
Güzel değil mi? Özlem Hanım çok teşekkür ederim.
Hocam.
Çok beğendim. Şöyle beraber bir fotoğrafını alalım. Hakikaten çok güzel olmuş.
Çok sağ olun. Beğendiğinize çok
Çok beğendim. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.